Ve Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. on numaralı Loquacious beş boy kadar, üç numaralı Ghost Walker bir buçuk boy kadar geciktiler. beş numaralı King Çınar numarayı aldı. bir buçuk boy kadar fark yaptı. dokuz numaralı evet Gemini Girl isimli tay ikinciliğe hamle yaptı. bin altı yüz geçidi. üç boy kadar geride iki numaralı Andy Seas. Dışarıdan üç numaralı Ghost Walker da önlere atak yaptı. bir boy geride sekiz numaralı West Side Glory bir buçuk boy geride. yedi numaralı Sinirli Çocuk iki boy geride. on bir numaralı Minsk bin dört yüz metre start yeri geçildi. Bunun iki boy gerisine bir numaralı Alator geldi. bir boy geride. altı numaralı Kral Akın iki boy geride. dört numaralı İsmail Han dört boy geride. on numaralı Lucasius bin iki yüz metre start yerini temposunu artırıp farkı on boya kadar çıkartan beş numaralı King Çınar önde geçti. İkincilikte yine dokuz numaralı Gemini Girl var. İç kulvarda iki numaralı Andy Seas bin startı geçirirken ikinciliğe girdi. Dördüncülükte iki buçuk boy kadar geride üç numaralı evet Ghost Walker'ın gayretleri var. Ghost Walker'ın yaklaşık bir boy gerisinde sekiz numaralı West Side Glory iki boy geride. yedi numaralı Sinirli Çocuk üç boy geride. on bir numaralı Minsk iki boy geride. bir numaralı Alator'un uğraşlarıyla sekiz yüz startı geçirdi. Fark beş boya kadar indi. altı yüz startında beş numaralı King Çınar lider. iki numaralı Andy Seas farkı üç boya kadar indirdi viraj dönülmeden. iki boy kadar geride sekiz numaralı West Side Glory. Düzlüğe bir buçuk boy farkla beş numaralı King Çınar önde çıktı dışından. iki numaralı Andy Seas yüklendi geldi. Onun iki buçuk boy kadar gerisinden West Side Glory'nin dış kulvardan da yedi numaralı Sinirli Çocuğun gayretleri var. Son iki yüze gelinmeden yedi numaralı Sinirli Çocuk, sekiz numaralı West Side Glory, iki numaralı Andy Seas tek tağ gibi oldular. Gerilerden Miskin de hücumu var. sekiz numaralı West Side Glory yarım boy kadar lider. yedi numaralı Sinirli Çocuk geliyor. Bu tayı yakalıyor. Az farkla öne hamle yapan yedi numaralı Sinirli Çocuk kazanıyor. sekiz numaralı West Side Glory ikinci, on bir numaralı Minsk üçüncü, iki numaralı Andy Seas dördüncü olurken altı numaralı Kral Akın'da beşinci oldu. Başkentte ilk koşuyu yedi numaralı Sinirli Çocuk Burhan Kılınç'la kazandı.